Merhaba arkadaşlar. Gelelim tablet ekranımıza. Buradan ilk tuşumuz Map. Burası navigasyon arkadaşlar. Buraya basınca istediğimiz yeri arıyoruz. Benim navigasyonum güncellenmesi gerekiyor. İlk aldığımla kaldı. Aradığım yeri bulamıyorum. Eski haritalar şu an güncellenmesi lazım. Buradan konum kaydet falan diye biraz kurcalayınca bir şeyler çıkıyor. Rotayı başlat diye Sivrihisar'ı açmışız. dört saniye dolacak ve dört saniye sonunda hop
Rota talimatları şimdi başlayacak.
ve başladı. Geçtik bunu.
yedi yüz metre sonra Isparta İğdir yolu yönüne.
İsterseniz rotamızı iptal edelim. Map kısmı buydu. Navigasyon mu kısmı yakındakileri ara, park, benzin istasyonu, restoran, önceki varış yer, önceki aradığımız yerler gibi. Yıldız bölümü ile ilgili bir fikrim yok. Şuradan müziklerimizi değiştiriyoruz. Flash diskimdeki müzikleri değiştiriyorum şu an. Şöyle isterseniz. Gelelim radyo kısmına. Radyodan e, şöyle F M kısmına geçip şöyle yapabilirsiniz. Beğendiğiniz radyoyu da yıldızlarsınız.
Yaralıların ve acil hastaların hayatta kalma ihtimali yüzde kırk oranında artar.
Yıldızlarınız aşağıya düşer. Liste dersiniz. Listedeki radyolarınız buraya düşer.
Yaşama yol ver. on bir elli sekizi gösteriyor.
O şekilde. Tabii ki çekerse.
üç bin beş yüz liraya varan Bankkart lira kazanıyor.
Çoğu çekmiyor.
Kart aidatı ve hesap işletim ücreti ödemiyor.
Çoğu çekmiyor derken bulunduğum yoldan dolayı.
Üstelik E F T, Past ve havale de ücretsiz.
Medyaya geçelim. Medyada Bluetooth sesimiz, U S B müziğimiz, U S B'mizde neler var?
Detaylar Ziraat
Şuradan listele deyip listedeki müziklerimi görebilirsiniz. Semicenk'ten devam edelim.
Semih Cenk mi?
Çok severiz.
Hiç sevmeyiz.
Medyadan yine devam edelim. Doğa sesleri diyor. Burada araba dinlerken orman, yelkenli gemi seslerini dinleyerek de gidebilirsiniz. Bunlar arabanın ıı, müzikleri.
Bence Semih Cenk yerine daha iyi.
Benimle alakası yok.
<laughs> Bence Semih Cenk yerine daha iyi.
Semih Cenk'e geçelim. Yoğun istek üzerine.
Hayır. Hayır.
Evet. Gelelim. Buradan medyadan doğa seslerini dedik. Burada tabii radyo var. Buna, buna da baktım diye varsayalım. Çok kötü bir yer açtım şu an. Gelelim setup'ta ne var? Setup'ta da araçla ilgili şeylerimiz var. Araca tıklayınca burası arabanın bilgisayar kısmı. Sürücü asistanı diyor. Buradan bunların ayarlarını değiştirebiliyoruz. Hız sınırı falan bir sürü şey var arkadaşlar. Gösterge paneli.
Klima, aydınlatma, kapı. Ya bunlar uzun uzun, sadece bununla ilgili bile bir video çekilebilir. Navigasyon, ses. Seste ne var bakalım. Bunu da geçtik. Cihaz bağlantısı, tel cihazı Bluetooth'la e, arabayı bağlamak istiyorsanız Bluetooth'una buradan bağlıyorsunuz. Profilde neler var bakalım. Profilde benim ismim yazıyor. Ses tanıma. Burada benim sesimi tanımıyor. Önceki videolarıma bakabilirsiniz. Temamız dijital saat, analog yok. Dijital saat olsun. Bölünmüş ekran. Yarısı müzik şeklinde oluyor. Harita ekleyebiliyorsunuz. Gibi gibi. Bununla ilgili sadece bir video bile çekilir. Çok karışık. Aşırı karışık. Genelde de neler var? Arabanın yazılımı, İngilizce klavye, sistem bilgisi falan falan. Bir sürü özellik.
Yarar, düşlere yarar.